Bugün de arkadaşlar Moda sahilindeyim. Bunlar kedilerimiz. Sarı kedim. Şöyle göstereyim Moda sahilini. Ben seviyorum ya. Çoğunlukla geliyorum Moda sahiline takılıyorum. Buranın insanları da elit insanlar. Güzel yer. Deniz. Hayat burada. Şurada kuşlar var, gargalar var. Sabahtan beri başımın üstünde uçuyor. İlerler daha kalabalık. Ben tam girişte oturuyorum şu an. Şurası polis karakolu. Tam karakolun yanında oturuyorum. İlerisi doğru daha çok kalabalık. Kediler burada. Bu benim ayakkabılarım.